Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın yeni serisi demeyeceğim, yeni bölümü mü desem bilemedim. Yeni bir oyunla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Yeni piyasaya çıkmış bir oyunu oynayacağız. Şu an Twitch'te inanılmaz derecede yayıncıları kanser eden bir oyun. Oyunun ismi Alt F4 arkadaşlar. New Game diyelim ve oyuna başlayalım abi. Oyunda bir tane şövalye diye bir karakterimiz var. Bir de böyle bir hikaye var abi. Böyle yumurta falan buluyor. Yumurtayı çantasına atıyor. Sonra o şey oluyor. Tavuk oluyor o yumurtayı. Yumurta tavuk oluyor. Sonra onu güvenli bölgeye götürmeye çalışıyoruz tavuğu arkadaşlar. Hikaye bundan ibaret. Evet. Mekan burası arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Yalnız oyun biraz fazla mı parlak? Heh. Şimdi daha güzel oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle bir önce bir mekanikleri bir öğrenelim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkamızda böyle bir tavuk gibi bir şey taşıyoruz abi. Şöyle de tavuk atıyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle tavuk atıyoruz. Bu tavuk ileride lazım olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım abi. Parkur oyunu bir nevi DeathRun oyunu arkadaşlar. DeathRun oynadıysanız oyunun mekaniği tamamen, yani oyunun amacı tamamen DeathRun. Hemen şöyle zıplıyorum. Şuradan şöyle ilerliyoruz abi. Bir takım parkurları geçerek, bir takım engelleri geçerek sona gitmeye çalışıyoruz. Ama olay bundan ibaret değil arkadaşlar. Oyunda save diye bir şey yok. Yani var ama sadece bir hakkımız var save'lik ve bir daha ölürsek en baştan başlıyor yani oyun. Şimdi bir dakika. Allah kahretmesin, galiba ilk ölüşümüz gerçekleşti. <laughs> Dur dur, daha yeni başladık abi. Daha kanser değilim, dur. Daha o aşamalara gelmedik. Daha oyunun başındayız. Halledeceğiz, halledeceğiz. İyi gidiyoruz abi, iyi gidiyoruz. Böyle kendime gaz da veriyorum bir yandan. Halledeceğiz abi. Şöyle şuradan yardıralım abi. Adamı biraz kanser eden bir oyun. Başlarda kanser olmuyorsunuz ama 50 kere öldükten sonra artık bir yerden sonra beyniniz yanmaya başlıyor ve cidden kafayı yemeye başlıyorsunuz. Hemen şuradan atladım abi. Tamam. Şimdi bu topa dikkat edeceğiz. Geç abi. Güzel. Şunu almam lazım. Tamamdır. Bu save arkadaşlar. Bu aldığım şey save. Şu insin. Bekleyelim. Şunu şöyle üstüne geldiğiniz zaman böyle save alıyorsunuz. Bu noktada save oluyor arkadaşlar. Yani öldüğünüz zaman bu noktada başlıyorsunuz ama sadece bir kerelik save yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Saçmalığa bakar mısınız abi? Resmen kanser etmek için yapılmış. Şimdi bunu dikkatli yapmam lazım. Bu arada ilk defa oynuyorum. İnternette oynayanları bayağı bir izledim ama oynama açısından ilk defa oynuyorum. Yani bir deneyimim, oynama deneyimim yok fakat izleme deneyimim var. O yüzden nerelerden gideceğini az çok tahmin ediyorum. Yani bütün tuzakları biliyorum ama hiç oynamadım. Şimdi şuradan şöyle atlarsam derken hayır! Zıpla! Allah kahretmesin. Dur bir dakika abi.
Tamam. Güzel. Şimdi bu böyle kalkıyordu değil mi? Aynen. İnsin aşağıya, bekleyelim. Şuradan şöyle atlarsak. Shift diye bir şey var mı oyunda? Bir dakika. Şöyle shift'e hızlı koşma diye bir şey var mı? Hızlı koşma diye bir şey yok galiba arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Yanlışlıkla bastım abi. Bir şey göstermek için basmıştım. Abi boku bokuna öldüm ya. Bir şey gösterecektim. Gittim aşağıya atladım ya. Benim hatam. Abi ölür müyüm lan? Ölmem değil mi? İyi iyi, ölmedim bari. Oha, nereye zıpladım lan ben? Dur lan, aklıma bir şey geldi lan. Dur bir dakika dur. Ya abi aklıma bir şey gelmişti ya. Yapamadım yapmak istediğimi. Neyse bir daha baştan başlayacağız. İşte böyle görmüş olduğunuz gibi save hakkınızı bir kere kullanabiliyorsunuz. Eğer bir daha ölürseniz tekrardan en baştan başlıyorsunuz ve parkur da uzun bir parkur. Yani öyle kısa bir parkurda değil. Düşünseniz abi sona kadar gelmişsiniz ve ta en baştan başlıyorsunuz. Yani sonda yanıp en baştan başladığınızı hayal edin. Gerçekten işkence. Şimdi şuraya bir denemek istiyorum. Buranın taktiği şöyleydi galiba. Ah, ucunda kaldı ya. Şöyle. Ah be. İyi olmuyor arkadaşlar. İnat ve hırs kötü bir özellik oluyor. Bak şimdi orada ne oldu abi? Ne yaptı abi bu? Ne oldu orada? Neye öldü bu şimdi ya? Yavaş yavaş sinirlenmeye başlıyorum ha. Şimdi bir dakika. Tam giderken şurada zıplayacağız abi. Abi değmiştim. Tamam. Bir daha gitsin. Şimdi. Heh. Heh. Tamam abi, yaptım. Hazır olmam lazım. Bunda değil, bir dahakinde. Şimdi. Evet. Biraz erken bir şey yaptım acaba diye düşündüm. Galiba bir tık erken yaptım. Neyse, en azından anladınız yani ne demek istediğimi. Daha fazla denemeyeceğim arkadaşlar orayı. Zaman kaybetmemek için. Direkt sağdan yardırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamam, güzel gidiyoruz. Şimdi buraya geldik. Buradan isterseniz yukarıdan da gidebilirsiniz. İsterseniz aşağıdan da gidebilirsiniz. İki yöntemde de gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Şuraya inerken dikkat edin arkadaşlar. Bodozlama atlamayın. Şöyle dikkat edin. Şuradan şöyle atlıyoruz abi. Buraya ilk defa geldik şimdi. Burası genelde oyuncuların en çok takıldığı noktalardan biri. Bakalım ben takılacak mıyım bilmiyorum. Şu an bunlar büyük olduğu için sıkıntı yoktu. Şu küçükler sıkıntı abi. Allah kahretmesin. Aslında ben ilk önce şuna mı atlasaydım ya? Yanlış yaptım galiba. Hayır. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Hayır, düşüyorsun düşüyorsun. Ayağa kalk.
Hayır. Hayır. Lan lan. Abi düşüyorum zannettim ya. Geri S'e bastım, S'ye bastım, düşüyorum zannettim ya. Düşeceğim zannettim, S'ye bastım ya. Lan ne oluyor? Düşeceğim zannettim, orada S'ye bastım ya. Panik atak var bende abi. Bende panik atak var arkadaşlar. Panik yapıyorum ya. Bu tür ben özellikle bak şu zıplamalı oyunlarda böyle hani ucundan ucundan zıplıyor ya hani Mario'daki gibi abi. Mario'da da böyle aşağı düşünce ölüyorsun yani, böyle küçücük yerlerden zıplamanı istiyor. İşte oralarda ben çok panik yapıyorum ya. Aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum abi. Çok panik yapıyorum. Bak şöyle çok geniş olduğu zaman sıkıntı yok da şöyle çok küçük şeylerde zıplayınca panik yapıyorum aşağı düşeceğim diye ya. Tamam. Tamam, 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 tamam. Yemin ediyorum şu an kasılarak oynuyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda kasılarak oynuyorum. Tamam. İyisin bebeğim. Şuradan save noktasını alabilir miyim bilmiyorum. Şuradan save'i aldım abi ama oraya gitmem lazım. Üstüne gelince alıyor save'i bu arada. Ben şuradan şuraya atlarım lan. Aynen atlarım abi. Şuradan da şöyle atlarsam güzel. İlk oynayışa göre güzel gidiyorum arkadaşlar. Ama tabii nereden gidileceğini bildiğim için zorlanmıyorum. Fakat nereden gidileceğini bilmeseydim gerçekten bayağı zorlanırdım. Dikkatli olalım. Tamam. Sevimiz var abi. En azından o kafamız rahat. Şimdi buraya geçmemiz gerekiyor. Yardır kardeşim. Yardır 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 yardır. Senin ben ağzına tüküreyim. Orada biraz daha erken atlayacaktım demek ki. Biraz geç atladım herhalde. Karşıya geçemedik çünkü. Neyse, Allah'tan sevimiz vardı. Şurada düşen ilk kişi benimdir herhalde. Oyunu oynayan kişiler arasında şuradan düşen ilk kişi benimdir herhalde. Şimdi bir dakika. Şimdi atla abi. Tamam. Tamam. Güzel. Geçtim güzel. Harikayız bebeğim. İyi gidiyoruz. Atla şimdi. Buradan da buraya atlarsan güzel. Buradan böyle yardır. Buradan da şöyle yardır abi. Şimdi burada iki seçenek var. Şu aşağıdan da gidebilirsiniz. İsterseniz şuradan kendinizi zıplatabilirsiniz. İki türlü de gidebilirsiniz arkadaşlar. Ne oldu lan, baga mı girdim diyecektim. Girmemişim. Şimdi bu balıklara çarpmamam lazım abi. Suyun altından böyle balıklar geliyor. Şu atsın balığı. Tamam. Dikkatli olalım. Dikkat edelim. Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan şöyle yardırıyorum abi.
Güzel. Şimdi şu topa dikkat etmem lazım. Karşıdan top gelecek. Abi ama oraya nasıl zıplamazsın?
Ya bırak Allah aşkına.
Abi oraya nasıl zıplamadı bu ya? Bastım lan, space'e de bastım. Nasıl gitmedi oraya, zıplamadı karakter ya? Şuradan şöyle atla abi. Evet, gıcık kaptığım yere geldik. Tamam. Buradan böyle. Buradan böyle. Erken bastım. Ağzına tüküreyim. Demek ki orada S'ye basmayacağım abi. Orada S'ye basmayacağım. Onu anladım. Ölmedi, ölmedi. Tamam, sıkıntı yok. Yüksekten düşünce ölmüyor galiba. Tamam. Şöyle. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Bak burada S'ye basacaksınız. Zıpladığınız zaman hemen S'ye basın arkadaşlar. Öbür türlü geçemiyorsunuz. Al işte. Burada da S'ye basacaktım. Şuradan da bak geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle atlarsanız.
Nope.
Oha. O neydi lan? Oha, değdiğim halde ölmedim ha. Ben öldüm zannettim orada ya. Gördünüz mü abi saçmalığı? Neyse, benim için sıkıntı yok abi. Ölmediğim sürece sıkıntı yok. Mantıken ölmesi lazımdı orada. Değdim çünkü. Atlayamadım. Mantıken ölmesi lazımdı ama ölmedi. Hayret. Tamam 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 tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Allah'ım çok zorlanıyorum. Tamam. Sevi aldık. Şuradan şöyle atlarım. Buradan da böyle yardırırım. Sevi de alırım ve yoluma devam ederim abi. Tamam. Şimdik. Sakin abi. Relax. Tamam. Bekle. Relax. Atla şimdi. Tamam. Geç kardeşim. Hemen şuradan devam et. Atla kardeşim. Buradan da böyle güzel. Ta şu bak şu duvar var ya, ta oraya gideceğiz arkadaşlar. O duvarın oraya gideceğiz ve oradan da devam edeceğiz. O duvarı geçeceğiz yani. Yani daha o duvara varınca %50'sini tamamlamış oluyoruz. Şuradan da şöyle kendimizi zıplattık mı? Tamamdır. O duvara varınca işimiz bitmiyor yani. O duvarı açtıktan sonra daha %50'sini tamamlamış oluyoruz.
Dikkatli olalım. Sakin ol, relax. Şu balık geçsin abi. Tamam. Şuradan şöyle atla. Daha demin buradan atlayamamıştım. Bu sefer atlar inşallah. Tamam. Şimdi bak buradan top geliyor. Bir tane daha atsın da. Tamam, onu da alalım. Hemen şuradan. Senin ağzına tüküreyim. Al onu. Ya nasıl alamadım ya? Sevi kaçırdım. Şu topu atsın da. Nereye atıyor lan onu? Neyse o oraya atsın. Ben şöyle yardırayım abi. Sevi kaçırdım ya. Sev noktasını kaçırdım ya. Şimdi arkadaşlar. Burada şöyle geçeceğiz. Şu üçüncü sütuna atlayacağız. Oradan karşıya atlayacağız. Ama önce bir kendimi ayarlamam lazım. Bu şimdi bana nişan alır falan bu gemi. Dikkat edelim de. Bana nişan almıyor değil mi bu? Yok, bana nişan almıyor. Tamam. Bir dakika. Tam şuraya atlayacağız. Tamam. Bekleyelim. Ulan keşke seviye alabilseydim. En azından bir deneme hakkım olurdu. Şuraya atlayacağım ama atlayamadım. Atlayamadım. Lanet olsun adamım. Atlayamadım oraya. Şimdi nasıl yapacağız lan? Zor yollardan mı çıkacağız? Oğlum oraya nasıl çıkacağım ben ya? Oraya nasıl çıkacak oğlum bu? İmkansız da ha. Çıkıyormuş lan, dur. Abi en zor yoldan deniyorum. Böyle bir şey yok ya. Tamam. Oğlum oraya nasıl çıksın bu ya? Oğlum çıkmıyor ki. Çıkmıyor ki abi, oraya nasıl çıkacağım ben? Neyse en azından en baştan başlamadık abi. En azından en baştan başlamadık. Oraya nasıl çıkacağız acaba ya? Şöyle atlarsam güzel. Bu sefer o save noktasını almam lazım arkadaşlar. Çünkü save hakkımı kullandım. O save'i bir şekilde almam lazım. Acaba sütunlardan mı çıkacaktım lan? Hani aşağı yukarıya çıkan sütunlar var ya. Onun üstüne mi zıplayacaktım acaba? Lan belki de onun üstüne zıplayacaktım ya. Tamam. Sıkıntı yok abi. Şu balıkları atsın. Şuradan yardırıyorum. Güzel. Buradan aşağı iniyorum. Buradan böyle devam ediyorum. Buradan böyle atlıyorum. Güzel. At kardeşim. Tamam.
Al onu. Lütfen onu al. Al onu. Al onu. He, aldı. Aldı aldı, dur. Şu top gelsin. Tamamdır abi. O sevi almam lazım. Aldım aldım aldım. Sevi aldım ama sevi aldım. Sevi aldım. Senin ağzına tüküreyim ya. Boşu boşuna sev hakkımı harcadım ya. Acele ettim ya. Şöyle dikkatli ol. Buradan da şöyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle derken atlamadı. Ağzına tüküreyim senin karakter diye. Nasıl atlamıyorsun ya? Oha! Oha! <laughs> Oha! İnanamıyorum. İlk defa böyle bir şey oldu lan. Oğlum ölümün üzerine düştüm ve ölmedim. Oha! What the fuck? Dur lan, şunun üstüne zıplayabilir miyim? <laughs> Oha! Vay arkadaş, ama gerçi ölmesem ne olacak ya abi, geri dönemiyorum ki. Bir şey değişmiyor ama ilk defa yani böyle bir şey görüyorum. Demek ki ölümün üstüne düşünce ölmüyorum abi. Bak şimdi yaptığını görüyorsunuz mu abi? Yaptığını görüyorsunuz mu? Kendi kendine beni orada şey yaptı, boostladı. Ben hiçbir şey yapmadım halde kendi kendine beni orada boostladı, aşağı ettirdi ya. Bekle. Tamam, şimdi şuraya geç. Şimdi o seviye al. Heh, aldı. Tamam, bekle bekle bekle. Topu atsın. At kardeşim topu. Tamam, oraya attı o. Al kardeşim sevimi. Tamam, sen oraları atmaya devam et. Şimdi tam olarak nereye zıplayacağım abi? Şövalyemin... Bir dakika, orada bir şövalyem var benim. Gözümle işaretlemem lazım. Hay ağzına tüküreyim ya. Hadi. İşte bu bebeğim be. Yaptım lan. Buradan da düşmem herhalde, değil mi? Oh. Oh, geçtim abi, geçtim geçtim. Allah'ıma şükürler olsun, geçtim. Şimdi buradan dümdüz yardıracağız arkadaşlar. Burada hiç beklemeyeceksiniz. Hiçbir şekilde beklemeyeceksiniz. Dümdüz yardıracaksınız. Bu engelleri geçerek dümdüz yardıracaksınız. Allah kahretmesin. Orada engel mi vardı abi zıplamam gereken?
Oha, ilk defa bu kadar atlattığını gördüm lan. Yuh. Şunu alırsın bak. Şunu alırsın. Heh, al onu al. Az daha kafama top geliyordu ya. Şunu atsın da abi. Tam oraya atıyor. Başka yere atıyor. Bana mı geliyor? Hayır, bana gelmiyor. Tamamdır. Save noktasını aldık. En azından iki deneme hakkım var abi. En azından iki deneme hakkım var. Buraya az çok nasıl geçeceğimi az çok anladım. Şimdi atlayacağım. Tamam. Buradan da şuraya atladım mı geçmiş oluyorum. Şuradan biraz çekiniyorum abi atlarken. Şimdi burayı geçmem lazım abi. Buraya geçmemiz lazım. Erken davrandım ya. Erken zıpladım ya. Erken zıpladım ya. Karşıdaki kapı erken yani da hızlı geliyor diye düşündüğüm için erken zıpladım ya. Hadi. Tamam, buraları artık geçebiliyorum. Allah'tan o sevi aldım ha. Vallahi bir daha geçemezsem denemeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoya bırakacağım. Bir daha geçemezsem denemeyeceğim. Tamam. Tamam, güzel gidiyorum. Bu sefer geçiyorum gibi. Şöyle. Hadi bebeğim, yaparsın lan. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoktu abi, nasıl ya?